Sümeyye ne yapıyorsun burada bakalım? Sallanacak mısın? Hadi ben tutayım da sallan. Otur güzelce.
Hayır.
Otur bakalım.
Çok sıcak.
Oturmayacaksın mı? Çok mu sıcak? Tamam bırakalım hadi.
Evet, yok yani.
Aa şuradaki neymiş Sümeyye? Şuradaki. Aa bu büyük bir ne Sümeyye bunun adı?
Köpek.
Büyük bir köpek varmış burada. <laughs> Değil mi? Büyükmüş köpek.
Evet.
Kaydıraktan kayalım mı? İster misin? Aa ne yapıyorsun?
Tamam ama çok sıcak o.
Evet çok sıcak. Ellerin yanmıyor mu senin orada?
Evet.
Hadi gidelim gel. İn de gidelim hadi kaydıraktan kayalım birazcık. Kaydıraktan kayalım mı ister misin? Kaymayacak mısın? Ama hadi burada durmayalım Sümeyye, çok sıcak bu bak. <gasps> Elim yandı. Ay dokundum da elim yandı.
Aa, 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 aa.
Çok sıcak. Hadi gidelim gel kaydıraktan kayalım beraber.
Tamam.
Kaydırağa çıkalım da kayalım ama beni bekle, yavaş gidelim. Oradan değil Sümeyye, orası değil çıkma yeri.
Burası çıkış yeri.
Aa hayır ablacığım burası değil ya. Nereden çıkıyorsun? Gel bak şurada bir tane şey var. Merdiven var. Merdivenden çıkalım. Bak burada merdiven var. Sümeyye bak burada merdiven var. Neden merdivenden çıkmıyorsun? Merdivenden çık hadi gel.
Hayır gel bak şey yapalım biz.
Neyi yapacağız?
Aletler.
Aletlere mi binelim? Hadi beraber gidelim de spor aletlerine binelim. İlk önce hangisine binelim? Ona mı bineceğiz? Ben de senin karşına geçeyim, beraber yapalım olur mu? Bakayım ama bu da sıcakmış Sümeyye ya. İnşallah düşmeyiz. Ay ablacığım çok sıcak ya. Gerçekten çok sıcakmış. Hadi başkasına binelim gel birazcık da. Bu neymiş Sümeyye? Bu nasıl yapılıyor acaba? Buna mı bineceksin? Sıcak mı? Ay demirler yanıyor gerçekten ya. Aşırı bir sıcak var. Gerçekten çok sıcak bir gündeyiz.